Buraya döndürseler.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti İl Başkanları toplantısı öncesinde basın mensuplarının sorularını cevapladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Aralık ayında toplanacağını söyleyen Işıkhan, Tespit Komisyonu'nun hazırlıklarının sürdüğünü dile getirdi.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ne zaman toplanacağı belli oldu mu?
Aralık ayında toplayacağız asgari ücret tespit komisyonumuzu.
Gün olarak.
Şu an teknik hazırlıkları gerçekleştiriyoruz. İnşallah Aralık ayında toplantımızı gerçekleştireceğiz.
Peki rakam bazında Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuştunuz. Net bir rakam değil elbette ama her seferinde enflasyona vatandaşlarımızı ezdirmeyeceğiz şeklinde bir çıkışınız olmuştu.
Evet, çok doğru. Çok doğru.
Bir alt sınır var mıdır acaba?
Bir alt sınır yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın defaten söylediği gibi çalışanlarımızı, işçilerimizi, tüm kesimlerimizi enflasyona ezdirmeme ilkesi söz konusu. Allah izin verirse sosyal diyalog kanallarını geliştirerek hep birlikte her iki tarafında işçi ve işveren kesiminin de maksimum faydayı elde edeceği bir noktada uzlaşacağımıza inanıyorum. Tıpkı Temmuz ayında yaptığımız görüşme gibi. Onda da fark ettiyseniz çok iyi bir şekilde yönettik sosyal diyalog sürecini. Allah utandırmazsa da inşallah Aralık ayında bu ilk toplantımızı gerçekleştireceğiz. Sonra da Aralık ayının sonunda bitirmek zorundayız. Hayırlı olur inşallah. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.